Evet, bir buçuk aylık eğitim bitti. Seni tanıyalım.
Ben Muhammed Enes, K P S S öğrencisiyim. Yalova'da yaşıyorum, fizyoterapistim. Ee, K P S S kısa bir süre kala paragrafta sıkıntım vardı. Paragrafı halletmek için bir deneyeyim dedim.
Evet, başlangıç kelime sayımız, bitiş kelime sayımız, başlangıç anlam oranımız, bitiş anlam oranımız.
Başlangıç yüz, yüz yirmi kelimeyle başladım. Şu an beş yüz yirmi altı. Anlama oranı yüzde otuz. Şu an yüzde yüz.
Evet, gayet güzel. Eğitim sana ne kazandırdı Muhammed? Anlat bakalım.
Eğitim bana şunu kazandırdı. Bir kere hız kazandırdı ama benim için zaten bu eğitimi asıl alma, e, yani şöyle söyleyeyim, anlama oranıydı. Çünkü bir kere de anlayamıyordum. Bu da çok sorun yaratıyordu. Tarihte, matematikte de ekstra sorun yaratıyordu. Yani problemler ve tarihin yorum soruları oradan anahtar kelime bula bula ilerlediğim için çok kısa sürede anlayıp e, biliyorsam yapıyorum. Yani bilmiyorsam geçiyorum ama diğer zaman, önceki zamanlarda anlamak için zaten iki dakikamı harcıyordum. Hani bu boş yere iki dakikam gidiyordu ve bir deneme, e, yani şöyle söyleyeyim, yirmi soruyu önceden otuz dakikada çözüyorken yirmi beş otuz dakikada ve yaklaşık beş altı yanlışım çıkıyordu. E, bir de benim K P S S'de doksan almam lazım. Bu da e, olmuyor yani. Şu an yirmi soruyu en azından, yani her soruyu otuz kırk saniye aralığında çözüyorum. İşte iki yanlış falan çıkıyor. Bazen full çekiyorum. İşte en kötü iki yanlış şu ana kadar. Bakalım.
Evet, yüz paragrafta dört yanlışı gördüğünü de biliyorum. Şu anda mütevazi davranıyorsun ama.
Evet, evet.
Ee, evet, yüz paragrafta dört yanlışı da gördüm. Ee, bu anlamda seni tebrik ediyorum Muhammedciğim.
Ve onlar da şeydi zaten, hani öyle kolay da değildi. Çıkmış sorulardı yani. ALES çıkmış sorularını çözdüm üç tane. Ee, dört yanlış çıktı.
Evet.
İyiydi.
Evet. Peki, e, özellikle az önce e, çekimden önce konuştuğumuzda tarih ve coğrafyadan ve diğer derslerdeki e, katkısından bahsetmiştin. Ondan bahseder misin bize?
Şöyle şimdi matematikte artık yeni nesil sorular var hocam. Tarihte de matematikte de e, uzun sorular ve anlamaya yönelik. Tamam hız problemi ama nasıl hız problemi? Sen o soruyu anlayamıyorsun. Anlamak için zaten iki iki buçuk dakikan gidiyor. Ama ben anahtar kelimelerle yine aynı şekilde sorunun anahtar kelimesini buluyorum. Ee, yukarıda e, işte ama tabii Türkçe'ye matematiğe entegre ediyorum. Ee, kısa sürede anlayıp soruyu çözüyorum. Bu şekilde yani tarihte, tarihte de aynı şekilde.
Evet. Evet. O zaman e, diğer derslere de katkı sağlıyor diyebilir miyiz bu hızlı okuma eğitimi?
Tabii tabii inanılmaz faydası oluyor. Yani özellikle matematik problemler kısmında o beş altı tane soru şöyle şöyle sorularda çok inanılmaz hızlanıyorsun.
Evet. Kitap okuma alışkanlığı bakımından ne değişti hayatında?
Kitap okuma alışkanlığım yoktu. Yani lisede bıraktım ben. Çok da kitap okumayı, işte ders kitapları falan anca. Arada bir makale falan inceliyorduk. Ee, çok okumuyordum ve okusam da zaten işte e, küçük bir yüz sayfalık romanı ya da iki yüz sayfalık romanı bir buçuk iki haftayı buluyordu. Ee, şu an bir oturuşta okurum.
Evet. yüz sayfayı kaç dakikada okuyorsun?
yüz, yüz sayfayı yüz sayfayı yarım saatte okurum.
Evet. Yani sen üç yüz sayfalık bir romanı çok rahat bir buçuk saatte okuyabiliyorsun o zaman.
Aynen öyle. Tek oturuşta okurum kitabı.
Gayet güzel. Evet, anlama oranı bakımından ne değişti hayatında? Mesela kitapları okurken özellikle.
Hocam anlama oranı sayısal, sayısal olarak söyledim zaten yüzde otuzdan yüzde yüz. Zaten şöyle, e, şimdi önceden e, tek tek okuduğum için anlamaya çalışıyordum. E, saçma sapan betimlemeleri işte e, kırmızı renkli şemsiye falan filan, onun yerine direkt olay örgüsünü kapıyorum. Benim kendi kendine olayı e, çözüyor zaten. Ben sadece gözümle takip ediyorum.
Süpersin, süpersin. Evet, taktiklerden de bahsetmiş oldun. Ee, peki bu eğitimi <laughs> Evet, bu eğitimi peki K P S S çalışacak, T Y T, e, ALES, D G S, e, M S Ü bir sürü sınav var biliyorsun.
Evet böyle.
Bu sınavlara katılacak öğrencilere tavsiye eder misin?
Aynen.
Neden?
Hocam ederim ama bence daha erken alsınlar. Mesela iki bin yirmi bir atıyorum T Y T mi girecekti? Alsınlar şimdiden. Çünkü bu eğitimde zaten kaç dört beş tane soru bankası bitiriyorsun. Ama dört beş soru bankası bitir. Ee, eğer daha erken alırsan sen ekstra dört beş tane daha bitirirsin zaten full çekersin yani. Yani benim önerim daha erken alsınlar. E kesin alsınlar. Onda sıkıntı yok. Ama daha erken alsınlar.
Evet, harika bir konuya değindin. Özellikle hocam sınava bir ay kala, iki, iki ay kala, üç ay kala mı alalım bu eğitimi? Unutur muyuz falan diye sorular geliyor. Ee,
Valla ne kadar ne kadar erken o kadar iyi ya. Çünkü oturma süresi var yani.
aynen öyle.
O oturma süresi. Çünkü ben ilk başta sizi çok arıyordum fark ediyorsanız. Hocam olmuyor ya falan filan diyordum.
Evet. <laughs>
Ee, sonra olduktan sonra tıkır tıkır gidiyor.
Evet, son dönemlerde çok aramadın, fark ettim.
Aynen aynen. Aynen son bir iki hafta çok aramadım ama ilk üç, ilk üç hafta özellikle göz kaslarını hızlandırdığım için acaba boş, boşuna mı uğraşıyorum falan.
<laughs>
Bir de hani iki saatimi falan alıyor, alıyor. Ben diyorum ki hani iki saatte tarih sorusu çözsem daha mı iyi acaba falan filan ama Allah'a şükür iyi yani.
O egzersizlere de, de- değdi mi yani? Yaptığın egzersizlere değdi mi?
De, değdi zaten o egzersizler olmazsa olmuyor. Zaten e, önemli olan göz kaslarını kuvvetlendirmek ya. E, tabii sizin diğer egzersizler anlama oranlar, şey, bu takistos falan filan var ya, onlar da anlama oranına büyük ihtimal katkı yapıyor. E, e, önemli olan göz kasını kuvvetlendirmek. İlk üç hafta zaten bunu yapıyoruz. Ondan sonra üç hafta paragrafa yükleniyoruz ve paragrafa ben hatta şey diyorum hocam paragraf için geç mi kaldı falan filan.
Bayağı soru bankası bitti.
<laughs> Şöyle dönüp bak.
Yüzde yüz soru alışkanlığı da çok güzel yalnız.
Evet, şöyle dönüp baktığında ben bayağı bir iş yapmışım, bayağı bir şey başarmışım diyor musun kendine?
Tabii canım ben, ben bu kadar beklemiyordum. Şimdi yalan olmasın eğitimi. Instagram'dan aldım. Ben ne kadar şey olabilir.
Anlat bunları, anlat. Evet, ben de ben de ilk defa duyuyorum bunları.
<laughs>
Evet, anlat bakalım, dinliyorum.
Aynen Instagram'dan gördüm. Yani tamam yüz bin takipçi falan var ama acaba nasıl yaptı falan.
Yalandır bu falan.
Evet, fake, fake'tir bunlar ama işte insan el mecbur giriyor bu işe.
<laughs>
Yani bunu da bir deneyelim falan diyor. Sonra pişman olmayalım ama beklediğimden çok çok daha üst bir şey çıktı.
Evet.
İlk üç hafta dediğim gibi biraz sitem ettim ama biraz kulağınızı çınlattım.
Ne? Evet.
Ama olsun. Değdi.
<laughs> Neyse, e, e, mutlu sonla bitmesi çok önemli. Tabii ki çok doğal yani, e, farklı düşünmeler çok normal.
Aynen öyle.
Çünkü gerçekten internette o kadar çok değişik değişik şeyler var ki. E, adam yazmış, e, yirmi bir günde, üç günde, beş günde hızlı okuma eğitimi veriyorlar. Yani şaka gibi. Ben kırk iki günde bile, e, acaba iki aya mı uzatsam diye, e, düşünürken, e, yani üç günde se-, ne yapıyorsunuz?
Yani yirmi bir günde olacak iş değil hocam. Ben size söyleyeyim, olacak iş değil.
Yani, yani, yani. Peki teşekkür ediyorum röportaj için Muhammedciğim.
Hadi. Hadi. Görüşürüz.
Ee, e, senin kaç puana ihtiyacın var demiştin? doksan mı?
Benim doksan.
doksan. Allah yardımcın olsun o zaman.
<laughs> Teşekkür ederim hocam.
<laughs> Teşekkürler.
Dualarınızı bekliyorum.
Ee, inşallah, inşallah. Görüşmek üzere o zaman. Memur olarak seni göreceğiz inşallah.
Görüşürüz hocam.
Tamam.
İnşallah hocam. Beklerim. <laughs>